Evren bazı şeyleri o kadar uç noktalarda yaratıyor ki dünyada hayal bile edemiyoruz. Nötron yıldızları da onlardan biri. Bir nötron yıldızı Güneş'ten çok daha büyük bir yıldızın ölmesiyle oluşur. Süpernova adı verilen dev bir patlamayla yıldız çöker, atomlar parçalanır ve geriye sadece nötronlar kalır. Ancak bu çöküş öyle bir yoğunluk yaratır ki bir çay kaşığı nötron yıldızı maddesi tam dört milyar ton ağırlığında olabilir. Evet, yanlış duymadın. Bir kaşıklık madde Everest Dağı'ndan bile daha ağır. Çapı sadece yirmi kilometre civarındadır, yani küçük bir şehir kadar. Ama içinde bir güneşin kütlesini taşır. Bu yüzden kütle çekimi inanılmazdır. Öyle ki yüzeyine düşen bir nesne ışık hızına yakın bir hızla çarpar. Manyetik alanları da olağanüstüdür. Bazı nötron yıldızları, özellikle pulsar dediğimiz türleri, dakikada yüzlerce kez döner ve her dönüşte bir sinyal gönderir, tıpkı bir kozmik deniz feneri gibi. Evrenin en uç örneklerinden biridir nötron yıldızları. Hem ölümün hem de yeniden doğuşun simgesi ve bize uzayın sadece boşluk olmadığını, sınırların ötesinde gerçeklikler olduğunu hatırlatır.